Herkese merhaba arkadaşlar, benim Yücel. Bugün sizlerle birlikte Soygun arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Shattered Kingdom haritasındayız arkadaşlar. Mineplex'teyim gördüğünüz gibi. Ben yine hemen ortaya şu chest. Tamam anam. Bir de bana vuruyor bir de arkadan ya. Baltayı sağ tık yapınca da atıyor. Yani o yanını sevmiyorum ya. Şöyle şuraya da hiç basalım. Gidelim hemen. Burada nerede ya? Burada da atabildiğim yer bir yer yok. Şunun zırhı mı var sanki? Zırhın mı var senin? Şu, tamam hiç kovalamayayım ben. Şu evin içinde ya burada yoktu. Burada yoktu eminim. Burada yoktu. Bugün de arkadaşlar konum var. Yani bugün konum var. O oradan. Tamam onun ben ona dalacağım ama bunları alamıyoruz zaten. Gel buraya bebeğim. Kızmış abi de. Bir de kız. Tamam ya boşver dalmayalım hiç. Dalacağım ulan tamam. Uf. Şuradan ben yemek alsam. Çıkamayacağım ki oraya da. İşte konum bugün arkadaşlar. Geçen yeni şeyle alakalı. Buralar bayağı karışmış. Ben şuna şuradan şöyle. Sam gel lan buraya. Yiyor mu? Gelsene, arkanı dön arkanı. Arkanı dön bir bak. Bir bak kim var arkana. Dön arkanı dön Allah'ın belası. Uuu taş kılıç. Ben onu var ya buradan böyle ta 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 dalsam alırım diye düşünüyorum. Gelsene be. Suya atlayayım biriniz. Gel bakayım. Dön arkanı artık. Lan oha. Nerede bu adam? Gelsene. Gelsene abi, koşturtma beni. Gel lan. Oo kestim beyler. Taş kılıç. Tamam. Tamam. Şimdi bunun zırhı da yokmuş ki lan. Şunları atalım hemen. Tamam. Şunu da at. Şimdi konumuza başlayalım. İşte bugün arkadaşlar yine kanalla ilgili konuşacağım. İnşallah da video çıkar. Kanalla ilgili arkadaşlar dediğim gibi kanalımızın ismini değiştirecektik. Değiştireceğim de zaten. Değiştireceğim ama arkadaşlar sorun var. Nedense arkadaşlar yazdığım ismi kaydetmiyor yani. Kaydedilmedi diye bir hata veriyor.
Ben de hala anlamış değilim hatanın sebebini. Başka yani belki hani isimde sorun vardır dedim. Başka isimle denedim arkadaşlar. Başka isimde de yine kaydetmedi, yani kaydedilmedi diye bir şey var. Önüme bir şey çıkıyor. Tamam, anladım. Tamam, kestik. Armor'u yokmuş ama fazla da. Olsun, bizim işimize yarayacak şeyler çıkmadı fazla. İşte dediğim gibi arkadaşlar değişmedi. Başka ad denedim. Belki hani olur dedim. Başka ad da fayda etmedi. Yani hani isimde sorun vardır. Olmadı. Ben de artık hani kanalın adı böyle olacak arkadaşlar. Emircan Oyunda, yani değiştireceğim tabii. Ne zaman değişirse ben de değiştireceğim arkadaşlar. Değiştiği zaman zaten haberiniz olur. Yani değiştirebilirsem değiştiririm. Hatta bugün de denerim videoyu attıktan sonra. Yani değiştiremezsem hala bir adımız bir süre daha şey olacak. Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Bunun için özür diliyorum. Hemen devam edeceğiz. Şöyle tamam. Şimdi biraz adam bulmak istiyorum. Armorumuz yani iyi değil ama. Bakalım bakalım adam. Yani artık ölürsem kazanırsam iyi olur. İşte dediğim gibi değiştirebilirsem değiştireceğim arkadaşlar. Ne zaman değişirse o zaman da değişmiş olacak ve video çıktı. Evet. Evet. Video çıktı. Deathmatch başlıyor. Kaç kişiyiz? 2, 4 kişiyiz. Evet. 4 kişi başlar. Keşke armorumuz daha iyi olsa ya. Fazla armorumuz da yok. Ben biraz chest açacağım. Açacağım. Burada var mıydı? Varmış. Armor çıkmıyor yine. Tamam. Hadi bakalım 30 saniye işte. Değiştirdiğim zaman da zaten değiştirebilirim. Bir süre daha Emircan Oyunda olarak kalacak adımız arkadaşlar. Oo, hadi. Oha. Yuh. Sen benim canımı nasıl götürdün lan o kadar? Al işte şimdi bana deathmatch'te bir sürü iş açacak. Canım az ya. Sen benim canımı nasıl götürüyorsun o kadar? Anam anam arkadan şey de gelmiş. Oho. Tim tim. Allah yok şuna tim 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 tim. Tim olalım. Tamam. Gel bakayım buraya.
Bir şey yokmuş. Ver bakayım. Anam canım az benim. Ben canımın dolmasını bekleyeceğim. O zaman belki clean up çıkarsa. Dilak oluyor. Adam. Hadi be, nasıl vur abi ya? Oha, adam baltayla kesti bizi. Olsun arkadaşlar, bu videoyu atacağım. Ve dediğim gibi konumuzu da açıkladık. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.